Verdim, izleyebilirsin istersen buradan.
Ha, izliyorum izliyorum şu an.
Ee, tek atamadım. Bir de onluda tek atmaya çalışacağım.
Tek atamadım mı?
Yok. Normalde benim olayım tek atmak ama burada olmadı. Şimdi on, onlu bir açalım. Yine tek atamadım.
Nasıl ö- şey öldürme mesajı falan nasıl? İyi mi?
Öldürme mesajı bir tık iyi ya. Diğer hallerine göre. Çünkü bak şöyle göstereyim. Bak şimdi temel görünüme bak. Gelişmiş surete bak.
Hı hı. Hı hı.
Bir de nihai surete bak. Yani çok bir değişiklik olmuyor.
E, öldürme mesajı?
Ölüm duyurusu şurada bir...
Yok ya o kadar.
Hani ben ölüm duyurusuyum diyor mesela, böyle gözünü alıyor biliyor musun? Tam şu kısımda vurduğunda.
Aynen, sadece onu söylüyor.
Bak pat böyle vuruyor böyle. Orada bir ilgi çekiyor da.
Ha.
Tekrar devam edelim şöyle. yirmi bir. Evet. İkinci tek atışımız da olmadı. Aa, materyal geldi. Kaç? beş yüz kırk U C değil mi? bin U C'ye bir materyal aldım. Güzel. Güzel. Böyle giderse sıkıntı yok. Şimdi kıyafeti verecek. İyi izle. Bende varmış bu arada bu kıyafet. Çöl akrebi seti. İki tane oldu. Nimeria. Nimaria. Teşekkür ederim hediye kutusu için Cansel, eyvallah. Ee, kıyafeti çıkaracağımı söyledim. Çıktı arkadaşlar. <laughs> Gördünüz. Dur. Şunu da çıkaracağım. İyi izleyin. Geliyor. Tak. Gelmedi. Evet. beş kez çevirdik. Bu sefer bir materyal gelmeli ya. Bunları biriktiriyoruz. sekiz yüz doksan altı tane oldu. Hadi bin olacak ha bugün o. Yani burada bin olabilir sanki. Aha, materyal geldi. İyi gidiyorum ha. Bir tane daha vermedin mi? Ver ver bir tane daha. Tak. Yok.
Kaç materyal lazım? Diğerleri gibi mi?
Materyalim var ya.
Peki. Ha.
Hani.
Gerçi sende vardı bayağı ya.
otuz beş tane falan materyalim var da.
Son mu yapacağım?
Bekletiyorum.
Fulleyeceğim mi?
Yok. Öyle fullemem ya. Yağma sandığı aslında bir iyi gibiydi bunun da.
Aa ben o yağmur sandığına bakmadım.
Oy, yine materyal aldım ha. Ben şu an bayağı karlıyım. Evet, bir tane daha geldi. Ay, ay. <laughs>
Kaç bin ucu harcadın şu ana kadar?
Ee, şu ana kadar bilmiyorum. Vallahi elli sekizdi galiba. beş bin gitmiş olabilir. Ama üç ya da dört tane materyal çıkardım. Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam diye.
Kardeş ne yapıyorsunuz ya? M dört?
M dört açıyoruz ya.
Ya bro.
Hadi.
Memo, materyal yağmuruna tutuldum. Materyal atıyor full bana. Bak, izle.
Memo çıkarıp fullemedin mi peki?
Yok.
Aha.
Niye yok?
Çanta çıkardım ha.
Yok kanka ya.
Şehir suikastçısı sırt çantası. Tamam. Ya niye erken atmıyorsun be? Şunu erken atsa gitsek ya. Vallahi bak bu biliyor ha, biliyor bu işi. Ya biliyor yükseltmeyeceğimizi. Vermiyor erkenden. Aa, iki tane oldu, üst üste geliyor. Ah be, çıkmadı ha. M dörde bak.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
yüz yetmiş. Hadi be, ver şunu ama ya. Kıyafet geldi. Beklemiyordum. Ama olsun. İyi oldu. Abi bak vermedi. Yine vermedi. Hain oyun. İlla yapacağım iki yüz değil mi? Bir tane daha verdi. Abi üst üste atıyor ha. Oo, M dört geldi, hadi bakayım. Şaşıralım. Hop. Bunları da topladık mı? Kask mı? Hadi. Memo'da yok.
<laughs>
Bir materyal, onu sonra bakacağız. Onu sonradan bakacağız. Evet, hadi fullleyelim. Ah! Yanlışlıkla bastım lan. Yanlışlıkla bastım.
Hadi. Artık çok geç.
Çok gitti mi lan materyalim?
Materyal çokmuş zaten ya.
<laughs> Kaç gitti?
otuz yedi materyal.
Bir gitti.
Öldürme efekti yaptım. Neyse güzel. <laughs> Öveyim biraz. Bu ne ya? Ye, teşekkürler.
<laughs> Yanlışlıkla bastım.
Lan yanlışlıkla oraya basınca onaylıyor musun falan diyecek zannettim ya. Abi dolandırıldım, geri istiyorum.
Niye zaten şey yapmayacak mısın?
Hiçbir şey yapmayacağım ben buna.
Yükseltmeyeceğim.
Yok yok.
He, öyle seni çıkarttın.
Yani dursun işte, yanımızda dursun.
Saçmalık.
Takılsın.
Bence ölüm duyurusu iyidir ya. Yap oraya kadar. Öyle belki kullanırsın.
Ya vurma efekti yok. Biz bunda neyi göreceğiz?
Dostum. Şunu
Benim silahta vurma efekti vardı ya.
Artık bastın bir tur ya.
Yok, vurma efektimiz yok ya.
Ben, bence ölüm duyurusuna getir de şu oyunda bir görelim ya.
Ölüm duyurusuna getirmek lazım ya.
Bak üç
Aynen.
Aynen Ersin Yekin sonuçta.
yedi yedi yedi.
<laughs>
Oy güzel durur ha Ersin ismiyle de.
Ee, aynen Ersin Yekin'e. Şöyle.
Hadi.
Ya saçmalığa bak ya. Abi yapacağız.
Dostum bence yaptın.
Allah.
Tıkla oraya.
Oo. Gel, gelmedi abi.
Oo, hadi bakayım.
Ölüm duyurusuna geliyor muyuz? Yapıyoruz.
Hadi yağma sandığı olsun bari.
Ama sandığına gitti.
Yuh yuh. Hayır hayır.
<laughs>
Çarçur etmem.
Nasıl yağma sandığına tıklasana.
Yağma sandığı böyle.
Sandığına.
Böyle bir ilginçlik var.
Oo. Ben de olsa hayatta yapmam da.
Ee, komp altı yüz.
Ha, komp iyidir ya.
Kompsuz nasıl ki ya? Normal halini göreydik keşke.
Peki
Zaten siyah detayı var.
sekiz x ne alaka?
Komp çok sırıtmaz. üç x var.
Ha.
altı
Ee,
olsun. Ah be ulan.
bir tane de holo.
Sana gerek yok zaten hain insan. Seni dokuz yüz ne ya? Yok olmasa çok sırıtmaz. Tamam gerek yok. Ha.
Dipçik.
bin beş yüz mü?
Dipçik.
Hayatta vermem. Yok abi silahı kullanmayacağım. Yanlışlıkla bastım arkadaşlar ha. Bunları bana aldırtmayın sakın. La kıyafete bak ya. Abi kafama bakın.
Bozulmaz ya büyük ihtimalle.
Hadi bakayım.
Üf. Ersin abi.
Botçuğu dövmeye gidiyoruz arkadaşlar.
Dostum vurunca haber ver de.
Vuruyorum. Hazır mıyız?
Dur bakayım.
Evet bakıyoruz.
Evet çıkmadı.
Aha.
Hadi.
Vay. Çok saçma.
İlginç.
<laughs> Çok saçma. Nasıl var?
Bir daha geldi. Böyle.
Kötüymüş ya.
Abi kompun var mı Ersin abi?
Var var. Bakayım bakayım. Eve mi girdi?
Evet. Evden, evin altında, alt katında. Şu an küçük odaya bakıyor. Evet buraya geldi. Kapıyı açacak. Açtı.
Bu silah sıkıntılı. Bozuk bu. on altı saniye.
Oy, öldürme mesajı güzel.
Beğendi mi?
Güzel güzel vermez.
Kanka benim öldürme mesajı nasıl?
Beyler. Hadi hadi gidelim hadi hadi.
Buz diyarı mı?
Yok yok.
Sezer biz Memo ile biniyoruz buradan.
Bak şu an çıkacak. Nereye?
Beyler ayrı kalmayalım, ayrı kalmayalım.
Yukarı çıkacağız, siz de binin.
Yukarı yukarı hepimiz.
Tamam.
Geliyorum abi.
Oo, Red Zone'u ölüyormuşuz. Havada çarpıyor mu Red Zone buna? Allah. Dur seni de alayım. Seni de alayım.
Ah be.
Memo kaç yaptın?
on K.
Oyun geri atıyor.
on iki bin sekiz yüz.
Hadi.
Oha!
Ne oldu?
Adam vurdum burada bir tane.
Ha?
dokuz bin iki yüz oldu param.
Ne?
Yuu. Senin, senin kaçtı ki?
Ne?
Abi şurada bot var Ersin abi.
Harbiden.
Kim iki bin yedi yüz müydü?
Uçan var, uçan.
iki bin beş yüz müydü neydi?
Beyler uçan var. Bizim haricimizde uçan var.
Ee,
Gör şurada bak kanka.
Nerede nerede nerede?
Nasıl göstereceğim?
Buraya doğru uçtular ya.
Bak yiyor bak.
Nerede göremedim.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Heh.
Infoyu at vurayım.
Tamam düştü.
helal.
Aa ben bayılttım tamam. Lan sen başkasına mı düşürüyorsun?
Aa şurada. Sen ona sıkmadın mı şu arkadakine?
Yok.
Şurada giden var. Ha, bot, bot galiba. Bot. Aynen. Tamam.
Ah.
Aa Memo ne yapıyorsun? Aynı insan. Hemen çöktün ya. Beyler çatıdan inelim. Çatıdan inelim.
Oy! <laughs>
Kaç çıktı?
on altı birim oldu. Hadi bakayım.
Şş, benim ha o kili benim.
Beyler burada var ya elli bin çıkarız ha. Tutsana. Kadir tut tut. Tutun solda.
Beyler beyler.
Tuttum istediler.
Hmm.
Buradan elli bin çıkar.
Ne yapıyor? Niye sisledi o?
Dostum adam orada. Adamlar orada.
E geçecek mi? Niye sisledi ki?
Bilmiyorum ki belki başlar.
Info ver kanka. Info ver, arkadayım.
Kanka siste bak, kapıdan bakıyor.
Arkalayamaz, arkalayamaz. Öleceksin ha.
Arka yok yok.
Bakıyor.
Gitme gitme.
Arkalayamaz.
Mehmet abi sıkıntı girme var. Dikkat.
Beyler şimdi bir, bir şey soracağım.
Evet abi.
Evet.
Kaçar K var şu an? Söylesenize bir.
dokuz bin iki yüz.
dört K var bende.
dokuz bin iki yüz var bende.
Tamam. Memo sende kaç var?
on altı bin.
Ee, yirmi dokuz, kırk bir, kırk iki bin falan var şu an.
Baygın.
Helal.
kırk iki bin falan topladık ha şu an. Tamam fullleyin beyler.
kırk iki bin mi?
Aynen.
Dostum adamlar var. Dur dur adamlar var. Adamları bir vuralım.
Bakalım.
Ersin abi scope'un var mı ya?
Oha lan scope alamadım. Ne var ki sende? Ee, ben şunu bir sipariş edeyim.
Ben geldim.
Adam yok. Son bir.
Beyler bekleyin. Ee, Kadir Sezar'a yardım etsene be.
Abi.
Canı yok.
Geldim abi geldim dikkat.
Kadir burada canı yok.
Girme abi arkandayım.
Finish yoksa baygın mı?
Yo yo baygın abi.
Hele.
Gitti. Öldü.
La. Evet.
Ay!
Buradakiler.
<laughs> altı bin de bundan çıktı.
Oğlum ne oluyor lan?
Ay, şu an on beş K var bende.
iki binde
on beş K. Bak şurada da adam öldürdüm. Şuradakilere bakacağım bir de. Bunlarda kaç K var?
Mehmet abi şu an var ya öf. Mehmet abi kaç bin var?
Memo var ya.
Şu an on altı bin yedi yüz ya.
elli mi? Saçmalama.
Bundan çıkmadı bir şey.
<clears throat> Dur arkada adam vurdum ben.
Ah be on altı bine üzüldün değil mi sen şimdi? Ah.
Ah. <laughs> Şimdi bir
Abi sekiz x
Adam var.
alışveriş yapacağım var ya Uğur.
Beyler adam var.
Bunlardan bir şey çıkmamış ya.
Bir baksanıza.
geliyorum.
Buraya Scar bıraktım ben.
Geldim abi. Ne tarafta adam?
Lan burada bir yerde.
Aa Ersin şu bot bot bot.
Ha.
Ben bir A V M çekeyim kendime.
Sağdan geldi.
Oraya nasıl yatmış abi ya?
Beyler A V M çekebilirsiniz.
O değil de M yedi yok muydu bunlarda ya? Ben de A V M çekiyorum o zaman bir tane.
Sende o kadar para var. M yedi sipariş edilmiyor mu?
Heh, on beş K. Sana ne lazım şimdi?
Bana bir şey lazım değil.
Ha, lazım değil mi?
Yok.
Oo tamamdır. Ben şu an fulleyeceğim kendime.
Ben kaskımı da alıyorum.
Ee, bir dakika şu o zaman direkt kendime bir tane şundan.
Kendime.
Bir tane şundan.
Tamam. Ee, beyler herkes o zaman e, ayrıca şey alsın ya. Kalkan alsın da. Bu para bu arada bize fazla.
Abi.
Aa, dört tane şey isteyebiliyorum sadece.
Oo, full abi, ekipmanlarıyla birlikte full verdi miydi ya?
Aynen.
Kadir.
Efendim abi.
Bana şey kalkan falan istesene.
Bırakıyorum mermiyi.
Benim param hiç yok da nasıl isteyeceğim?
Bıraktım.
Nasıl paran yok? Ha gel ben sana para vereceğim. Gel gel.
Beyler ben de verebilirim ha.
Ya tabii mezara götürmeyen.
O Memo hayırdır? Ha, Memo normalde mezara götürürdü.
Ver istersen.
<laughs>
Ha fazla.
Yo fazlasıyla yeter ya.
Adam var.
Nerede?
Burada.
Sen neredesin?
Açıkta şu an. Yapma be. Öldürme mesajı yok. Şey vuruş efekti pardon.
Neyse. Bir abi sen ne istiyorsun? Çanta mı? Üç çanta mı?
Bak bir tanesi burada.
Onu kırayım abi. Kıralım mı? Evet, çok.
Adam gösteriyor bu arada. Kafasını çıkarıyor. Sol taraftan. Bir daha.
Benim kalkan yok ya.
Diyeyim abi kalkan.
O baygın arkadaki.
Hangisi?
Helal.
Arkadaki mi?
Aynen işaret var. Burası kaldı şu an görünen.
Dostum bakıyor. Sıkabilirsin.
Hadi kardeşim. Hele.
Baygın bu.
Tamam. Arkadaki var ya, onu uyandırıyorlar. Büyük ihtimal.
Abi kalkanı buraya istedim sizlere abi.
Bakacağım.
Kalkanı tamam alırım senden ya.
Abi hiç yer yok ki ya valla.
Hoş.
Burada baygın o.
Ay o ne?
A V M var.
Hadi be. Tam var ya aynı anda.
Kadir bir bakabilir misin? Aha. Body yedi o.
Abi bakıyorum.
Kadir.
Beyler para
Onun canı yok Kadir. Aa, Memo. Memo canı yok onun. Önünde. Bir A V M bir de body.
Ya biri
Ben koy... Heh, Ersin gidiyorum.
O da mı bayıldı, bu ne? Aha, hain var burada bir tane.
son anda gördüm adamı ya.
Herkes de A V M.
Vallahi
Aynen aynen. Aa var ya, o ne kadar zoruna gitmiştir ya.
akıyor demek ki, herkes toplamış ha.
O kadar toplamışlar. Geldiler bize verdiler hepsini.
Çok yüksek çıktı ya.
Kadir bana şey versene.
kırk, kırk A V M mermisi var.
Kalkan mı?
Veririm size.
Kalkan.
Burada bir buggy var. Aha altta Toros.
Kanka az.
Geliyor.
Aa gelin.
Ah araç geliyor. Dur. Dur.
Şurada.
Koşuyor abi.
Ben Ş- şoför kaldı sadece. Alsana beni kardeşim.
Ay quick attım vallahi.
Alayım abi.
İyi yaptın, iyi yaptın.
<laughs>
Ay yeter.
Bu onlardan değil bu arada.
Vurmayacaktım da son anda Helal.
Şey var ya.
Hmm.
Şeyde bayılttım. Onlardan değil de. Ulan o kadar demeç attım. Bana bir baygın gelmedi mi ya?
Abi o senin demiş attın, belki de ben vurmuş olabilirim ya. Bir tane vurmuşum ya.
Ben bayağı bir demeç attım. Herkes vurmuş bir tane. Lan yazıklar olsun. Neyse. Neredesin?
Ha gördüm tepede. Helal, alıyorum senin baygını. Headshot sesi geldi. Öldü.
Kill geldi bana.
Geldi mi?
Aynen. Adam sis atıyor. Kardeşim öldü öldü. Body yedi o benden. Kardeşim o öldü artık. Aa. Ölmedi.
Smoke içi atarım vallahi, bir sürü mermim var.
Ha, işareti attım. Hain insan. Hemen çalıyor ya.
Gerçekten mi?
<coughs>
Ben görmeden vurdum.
Bitti mi burası?
Görmeden mi? Kardeşim işaret atıyoruz orada.
Vallahi görmeden vurdum.
İşaretim var orada.
Olsun kardeşim, rastgele attım.
Ya öyle bir şey mi var, bırak bu işte.
Burası bitti değil mi?
Ee, yok bitmedi. Onu kurtarmaya gelen kişi vardı. Ya çok açıldı ne? Neyse aslında bir orada.
Son iki abi.
Bir orada var. Ee, bir de burada. O yatış büyük ihtimal hala kıpırdamadı. Alan orada beyler. Hadi hadi. Memo aracı nereye park ettin?
Yok bunlar ölmüş.
Ölmüş mü? Memo sen...
Ha.
Ha, baygının kili geldi mi o zaman? Ben baygını vurdu sandım.
Ah araçta.
Memo geliyor musun? Memo.
Adamlar benim tepeyi alıyorlar. Aynen aldılar tepeyi.
Neyse. Supportla kardeşim. Tepen derken?
Önümde.
Tamam bekle. Hmm, tamam.
Zıplıyor.
Ah be kardeşim. Tamam bir bomba atacağım beyler, bekleyin.
Yani bombayı. İkisi de orada. Zıplıyorlar zaten.
Beyler beni burada bırakmışsınız.
Nasıl ya? Ah.
Fury.
Yanıyor.
Fury.
Helal.
Vurdum mu ben onu?
<clears throat>
Hayır, alana gitti abi.
Vurmadım.
Oha. Alana mı düştü?
Oğlum.
Ya.